Merhaba değerli dinleyenlerim. Bu hafta konu araştırıyordum bilgisayarda. Haberlerde öğretmen maaşlarıyla ilgili bir haber dinledikten sonra Amerika'daki ve Türkiye'deki ilk defa atanmış bir öğretmenin satınalma gücünü incelemek istedim. Türkiye'de yeni üniversiteyi bitirmiş bir kardeşimiz göreve başlıyor, Amerika'da da göreve başlıyor. Ve bu kişiler tayin oldukları şehirde kendilerine küçük bir ev kuracaklar ve gıda alışverişi yapacaklar. Bunu maaşlarıyla ne kadar karşılayabilecekler? Birlikte gelin bunu inceleyelim. İncelememizde tabii kalkıp Amerika'ya gidip oradan alışveriş yapacak halimiz yok. Nasıl yapacağız? Amerika'da ve Türkiye'de satış yapan bir yapı market firması, İKEA firmasının Amerika'daki sitesine gireceğiz. Türkiye'deki sitesine gireceğiz. Aynı ürünleri satın alacağız. Bununla birlikte gene Amerika'da her yerde olan Walmart alışveriş marketinden gıda alışverişleri yapacağız. Türkiye'de de Migros sitesine girip oradan gıda alışverişi yapacağız. Tabi bu alışverişlerde birebir ürünlerin olmasına dikkat edeceğiz. Olmayabilir de arada küçük şeylerde fiyat farklılıkları olursa ben sonuçta denk getirmeye çalışacağım. Ve Türkiye'deki bir genç öğretmen adayının aldığı maaşla Amerika'daki genç bir öğretmen adayının ilk göreve başlarken satınalma güçlerini birlikte inceleyeceğiz. Gene internetten araştırma yaptım. Amerika'da bir öğretmen maaşı ne kadar diye eyalet eyalet değişiyor. En yetenekli, en tecrübeli öğretmenlerin aldığı maaşlar haliyle yüksek ve bu eyaletler New York eyaleti, Kaliforniya gibi eyaletlerde öğretmenler çok yüksek maaş alıyor. Yıllık seksen bin dolara geliyor. Yıllık kırk kırk beş bin dolar alan eyaletler de varmış. Yani aylıkları dört bin dolarla sekiz bin dolar arasında değişiyor. Ben standart Amerika'daki bir öğretmenin alacağı maaşı yedi bin dolar aylık kabul edeceğim. Türkiye'de de bunu ben sekiz bin liradan başlatacağım. Öğretmenin maaşını sekiz bin lira yapacağım. Yeni başlamış bir öğretmenin. Belki o kadar almıyor ama ben o kadar vereceğim. Gönlüm bol. <laughs> Bakalım ne kadar Satınalma gücü, aynı ürünleri nasıl alacağız? Haydi birlikte başlayalım.
Evet, şimdi işe başlayan iki öğretmenimiz Amerika'da ve Türkiye'de İKEA'ya gittiler ve bir odalık evlerini döşemeye başladılar. İlk önce T V sehpası aldı. yedi yüz elli liraya Ahmet Türkiye'den, doksan dokuz dolara da Smith Amerika'dan bir T V sehpası aldı. Şimdi de odamıza Billy kodlu bir kitaplık alıyoruz ve eve bir dolap alıyoruz. Türk parasıyla bin iki yüz lira, Amerikan dolarıyla yüz kırk dokuz dolar. Odamıza Ikea'dan Kıvık kodlu üçlü bir koltuk alıyoruz. Türk parasıyla beş bin sekiz yüz lira, Amerikan parasıyla da sekiz yüz elli doları verdi hocalarımız. Evlerine aldılar bir koltuk. Hocalarımız şimdi de iki çekmeceli bir komodin alıyorlar. Türkiye'de iki yüz doksan dokuz lira fiyatı, Smith de Amerika'dan elli dolara alıyor komodini. Ve Ahmet Hocam çift kişilik nevresim takımı alıyor Smith'le birlikte. Türkiye'de iki yüz kırk dokuz lira, Amerika'da yirmi beş dolar. Hocalarımız Smaspor kodlu bir yorgan alıyorlar. yüz yetmiş dokuz liraya Ahmet Hocam alıyor. yirmi sekiz dolara da Smith Hocam alıyor Amerika'da. Eve bir çalışma masası lazım değil mi? Mike marka çalışma masasını Ahmet Hocam sekiz yüz yirmi dokuz liraya, Smith Hocam da yetmiş dokuz dolara alıyorlar evlerine. Hocalarımızın evine bir sehpa lazım. Lek kodlu sehpayı Ahmet Hocam üç yüz otuz dokuz liraya, Smith Hocam elli dolara alıyor. Hocalarımız eve şöyle bir biblo alsınlar Ikea'dan. Ahmet hocamız seksen beş birime, Smith hocamız da on üç birime evine aynı bibloları alıyorlar. Mutfağa bir tava lazım. Vardagen kodlu tavayı Ahmet hocam iki yüz on dokuz birime, Smith hocam da yirmi beş birime mutfağına alıyor. Mutfağa çatal bıçak takımı lazım. Tilak kodlu takımı Ahmet hocam altı yüz altmış dokuz birime, Smith hocam da altmış birime alıyor. Hocalarımız çalışma masasına bir koltuk lazım. Markus kodlu koltuğu bin altı yüz doksan dokuz birime Ahmet hocam, yüz doksan dokuz birimi de Smith hocam alıyor. Eve perde lazım. Maşkul kodlu perdeyi Ahmet hocam üç yüz elli dokuz birime, Simit hocam da otuz beş birime alıyor. Eve masa sandalye takımı lazım. Jokmok kodlu masa sandalyeyi Ahmet hocam bin sekiz yüz birime, Simit hocam da yüz otuz dokuz birime alıyor. Eve tencere takımı lazım. Hem lagat kodlu tencere takımını Ahmet hocam altı yüz kırk dokuz birime, Simit hocam da altmış birime alıyor. Gene mutfağa Gronsaker servis kasesi alıyor hocalarımız. yüz seksen dokuz birime ve yirmi birime alıyorlar. Mutfağa servis standı alıyor hocalarımız. yüz elli dokuz birime Türkiye'den, on sekiz birime Amerika'dan alınıyor. Mutfağa yemek takımı lazım. Ahmet hocam iki yüz doksan dokuz birime, Simit hocam da kırk birime Amerika'dan alıyor yemek takımlarını. Ahmet hocam Türkiye'deki Ikea'dan, Simit hocam da Amerika'daki Ikea'dan aynı ürünleri aldılar arkadaşlar. Ahmet hocam aynı ürünlere on altı bin dokuz yüz altmış dokuz Türk lirası ödedi. Simit Hoca da aynı ürünlere Ikea'dan iki bin yüz on yedi dolar, bunları birim olarak kabul edelim, ödediler arkadaşlar. Ahmet Hoca sekiz bin lira alıp aynı ürünlere on altı bin küsür lira ödedi. Yani maaşının iki katı parayı ödedi. Simit Hoca yedi bin dolar alıp iki bin küsür dolar, yani maaşının yüzde otuzunu ödedi. Evet, hocalarımız evlerinin eşyalarını düzdükten sonra markete gidip alışveriş yapsınlar. Bakalım ne kadar harcayacaklar. Walmart'tan bir litrelik zeytinyağı alıyoruz. yedi doksan sekiz birim. Migros'tan da bir litrelik gene zeytinyağı alıyoruz. kırk beş lira. kırk beş birim. Sıradaki ürünümüz dört yüz gram Türkiye'den on iki doksan beş liraya. Amerika'dan da üç yirmi yedi liraya alıyoruz yeşil zeytinimizi. Sıradaki ürünümüz yumurta. Biz de on beşli buldum Migros'ta on altı doksan. Amerika'da da bir doksan on iki adet yumurtayı ekledik.
on ikili tuvalet kağıdımız var. yirmi dört doksan Türkiye birimi, on nokta on sekiz Amerikan birimi tuvalet kağıtlarımız. Sıradaki ürünümüz beş yüz gram tereyağı. otuz sekiz doksan Türkiye birimi, üç nokta kırk yedi ise Amerika birimi arkadaşlar. Ne kadar çok fark var arada. Evet, deterjan alıyoruz. Ariel altı kilogram. Türkiye'de altmış üç nokta doksan birim, Amerika'da on iki nokta doksan dört birim. Barilla beş yüz gram yedi kırk beş birim Türkiye'de, bir nokta otuz dört birim Amerika'da hocalarımız aldılar. Domates alıyoruz. Kilogram Türkiye'de beş doksan beş, Amerika'da iki libresi yaklaşık bir kilosu bir seksen dört birim. Dove ev sabunu alıyor hocalarımız. Türkiye'de altı buçuk birim, Amerika'da bir yirmi yedi birim. Bir de Head and Shoulders şampuan alalım. yirmi sekiz nokta on üç birim Türkiye'de, beş nokta kırk yedi birim de Amerika'da. Kıymasız olmaz. Yarım kilo kıyma alıyoruz. yirmi beş nokta dokuz birim Türkiye'de, altı nokta kırk birim, altı nokta kırk dolar da Amerika'da. Kıymanın yarım kilosu. Orada libre olarak geçiyor. Yaklaşık yarım kiloya geliyor bir libre. İçecek alıyoruz. Pepsi iki buçuk litre sekiz doksan Türkiye'de, iki litrelik var Walmart'ta bir kırk sekiz dolar. Süt alıyoruz. bir litre Migros yağlı süt dört yetmiş beş Türkiye'de. U H T sütümüz yok. Büyük galon, yarım galonluk süt var Amerika'da bir seksen altı. Evet, yedi yüz gram Tamek salça alıyoruz Türkiye'den on iki doksan. Walmart'ta Tamek marka salça buldum. on sekiz elli birim Walmart'ta salça.
Hocalarımız marketten alışverişi bitirdiğinde Ahmet hocam kasada üç yüz üç birim para ödüyor. Simit hocam da kasada yetmiş sekiz birim para ödüyor.
Yaklaşık dört katı Ahmet hocam fazla ödüyor maalesef.
Hocalarımız evleri düzüp artık öğretmen olduk, para da kazanıyoruz, bir araba almanın vakti geldi desinler. Simit Hoca Amerika'nın vasat en dip arabalarından biri olan Jetta iki bin on model bir araba almaya kalksın. Bakalım kaç liraymış.
Simit Hoca internete giriyor, Jetta iki bin on model bir araba almaya kalkıyor. Ve görüldüğü gibi yedi bin dolar. Ahmet Hoca da sahibinden koma giriyor, iki bin on Jetta alıyor. Almaya kalkıyor. Fiyatı yüz altmış beş bin lira, yüz elli bir bin lira civarında. Ahmet Hoca görüldüğü gibi on dokuz maaşıyla bir araba alabilirken Amerika'da Simit Hoca ilk ay bir maaşıyla çok rahat aynı arabayı satın alabiliyor.